Sizlerle Roblox'a başlıyoruz. Videoma 3 like gelmiş. Benimki internet sıkıntısı yüzünden pek oynayacak gibi görünmüyoruz. Monster Legends oynuyoruz. Bu arada ben videodan önce birazcık kasmıştım. Bu arada ben Roblox'u önceden silmiştim. Hala şeylerim duruyor mu? Rebirth'lerim falan vardı. Bakalım. Yok ya, Rebirth'lerim falan gitmiş ama çok azım kalmış. Ama çok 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 azım. Arkadaşlar, bu video kısa olacak. Çünkü Roblox'ta daha yeni başladım. Bu videoya tam 2 like gelirse Roblox'un devamları da gelecek. Oğlum daha yeni başlamıştım. Neden dövüyorsunuz? Neyse. Oyunun videolarına birazcık bakmıştım. Oyunu biraz biliyorum. Arkadaşlar, ben bir kasıp geliyorum. Arkadaşlar, 300'den 500'e kadar kaçtım. Ve boyum neden küçük derseniz ben küçülttüm. Şuradan daha da küçük yapacağım. Yok ya, küçük yapmak istiyorum ben. Arkadaşlar, bu arada size panoyu kopyalamayı da göstereyim. Ben böyle şeyler kopyalamıştım. Arkadaşlar, pano sizde şuraya bastığınızda pano burada olacak. Eskiden bende de buradaydı. Gel be. He, gelmiyor. Orada kalmış. Bak, böyle çeviri de var burada. Bunlara girdiğinizde hep çevirisini yapabiliyor. İngilizce, şöyle Türkçe bir dil bu. Allah. Allah. Dur bir şuraya no kill yazalım. No kill. No kill. No kill me. No kill. No kill me. No kill me. No kill me. No kill dedim. No kill me. No kill me.
Arkadaşlar bizi bir öldür. Ya no kill. Ne kadar kötüsünüz. Dur bir. Arkadaşlar benim bildiğim birkaç şey yok da bir deneyelim. Release. Release. Bence geçmiştir ya. Enter. Gördünüz mü? Geçmiş. Don't kill me. Don't kill me. Don't kill. Don't kill. Don't kill. Don't kill. Dur. Don't kill. Don't kill. Don't kill. Don't kill dedim. Arkadaşlar ben bu arada size şunu gösteriyordum ya. Çeviri. Ne çeviri? He şeymiş ya. Çeviri. Çeviri. Yine kaçırdık ya. Arkadaşlar çeviri. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bizim dilimiz Türkçe. Bundan da değiştirebiliyorsunuz. Türkçe nerede? Aha Türkçe. Türkçe yapıyoruz. Merhaba. Gönder. Merhaba. Neymiş bir bakalım. Bir yerlerine değiştirelim. Hello. E de olmadı. Merhaba. Merhaba. Göstermiyor. No kill me. No kill me. No kill me. Me kill me. No. No. Kill me. No kill me. No kill me. No kill me. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bye bye.